Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Sapiens oynamaya devam ediyoruz. Köylülerimiz, ilkel kabilemiz ateş başında oturup sohbet etmeye, mutlu mesut bir hayat sürmeye devam ediyor. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz ve iyi seyirler diliyorum. Şimdi bu bölüme şöyle başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada ne kadar çok mızrak yapmışız. Bütün kabile savaşa gidebiliriz bu mızraklarla. Evet, şimdi şuradaki evimiz biraz küçüktü, minik de bir yamuk olmuştu. Ben bunu yeniden yapmaya karar verdim ve temelini attık arkadaşlar. Burası depomuz, burası evimizdi. Sadece çatıları kaldı diyebilirim. Ee, çatıları şöyle beraber bir yapmaya başlayalım. Ahşap çatı yapacağım ya. Kesik kütüğüm ve normal kütüğüm, ya kesik kütüğüm var da normal kütüğüm olmayabilir.
Nilein pona.
Onu da şimdi toplamaya gidiyorlar şuraya. Biraz hızlandıralım, onlar gitsin. Biz şöyle çatımızı yapmaya başlayalım. Birazcık zor yapılıyor. Evet. Tamamdır. Şu aralara da samanlar sıkıştıracağım arkadaşlar ben şöyle. Şurada bizim samanlarımız vardı. Bakın şunlar. Bunlardan küçük küçük buraya sıkıştırırsak kapanmış gibi bir görüntü verebiliyoruz. Yağmurdan, kardan, sudan etkilenmiyor burası. Evet. Yeni mekanımız burası sevgili arkadaşlar. Artık burada yatacaklar. Ama tabii bunun için kütük lazım diyor. Bizimkiler buradan getirmeye başladılar bakın. Çubukları ve kütükleri, ağaçlarımızı kesiyoruz baltalarımızla. Daha sonra onları topluyoruz. Yeteri kadar kütüğümüz geliyor. Ve bizim burada da ağaçlarımız vardı. Ee, bunları da kesebiliriz aslında. Şöyle bunları keselim. Yeterince huş ağacı tohumumuz var çünkü. Ee, tamamen eğer gidiyorsa bu, yeniden burada ağaç yetişmiyorsa tekrar huş ağacı ekeriz. Çok uzaklara gitmeye gerek yok. Artık birazcık bahçemizi kullanalım. Ayçiçeklerimiz büyüdü. Artık bunları hasat da edebiliriz. Ama önce evi bitirmek istiyorum arkadaşlar. Evi bitirelim.
Oweka ikimi pona pona.
Daha sonra e, toplama işine geçeriz. Bize kütük lazım. Kütük getirdiniz mi? Kütük getirdiler. Şimdi şöyle bir şey keşfettik. Bakın mesela kütükleri getirip buraya koydular ya. Buradaki depoya tıklayıp depoyu yönet dediğimizde ve bakın burada sadece kütüğü işaretlemişim. Hepsini kabul et yerine kütüğü işaretlersek direkt buraya getirip sadece kütük koyuyorlar. Yani kütükleri götürüp içeriye koymuyorlar. İçeridekileri de alıp dışarıya koyduk. Yani bu ne işimize yarar? Davul çalıyor burada bu çocuk. Ne işimize yarar? Buralara yiyeceklerimizi, sadece yiyecekleri içeriye depolayabiliriz. İşte bu çanak çömlektir, ıvır zıvırdır, onları dışarıya depolayabiliriz. Mesela bakın şurada bir sürü ne bu? Bıçak. Bakın bu bıçakları buraya koyabiliriz mesela. Şuraya bıçak koyalım. Bakın bıçak. Bıçakların hepsi buraya gelecek bundan sonra. Burayı da bir taşımayı deneyelim. Şöyle geldik. Yeni rota dedik. Durak ekle dedik. Bunları aldık.
Bıçakları burayı mı seçmiştik? Sanırım burayı seçmiştik. Bir bakayım. Aynen bıçak. Bıçaklar artık oraya gelecek. Peki çatımız yapılmaya başladı mı? Henüz yapılmaya başlamadı çünkü kütükler gelmedi. Kütüklerimiz burada duruyor. Onları getirdikten sonra buradaki kütükleri de kesecekler. O konuda kafamız rahat abicim. Burada kazmalarımız üretiliyor. Birazcık taş eksiğimiz var. Öncelikle ip üretiyoruz buradan. Daha sonra ipi çubuğa ve taşa bağlayarak bu arkadaşın yaptığı gibi kazma üretiyoruz. Kazmaları da getirip buraya koyacaklar. Burada baltalarımız var. Burada mızraklarımız, burada da kazmalarımız olacak. Şimdi çok hızlı şu çatıları yapalım. Evet, çatılar yapılmaya başladı. Bakın yeşil yeşil olmaya başladı. Daha sonra da iç kısma e, samanlar koyacağım arkadaşlar. Şu çatıları bir halletsinler bakalım. Evet, binamız bitmek üzere sevgili arkadaşlar. Son birkaç tane odun gerekli oldu. E, bütün köylü gitti odun toplamaya. Bakın buradaki yerdeki büyük kütükleri getiriyorlar. Bunları koydukları zaman binanın üstü tamamen kapanmış olacak. Bence çok da tatlı bir evimiz oldu. Tipi de güzel görünüyor. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Biraz mutsuzlar. Çünkü neden? Ee, bu arkadaşlar yerde yatıyorlar. Çünkü yataklarını kaldırmıştık yeniden koymak için. Tamı tamına yirmi bir kişiyiz. Bakın burada nüfus yirmi bir yazıyor. Yani yirmi bir tane yatak yapmamız lazım. Bunun için de saman lazım. Samanımız var mı? Hiç samanımız kalmamış. Çok hızlı bir şekilde burası bitsin. Bitmek üzere bakın zaten çatı. Ben şuradaki samanları toplamak istiyorum. Ee, orada birkaç tane odun var. Onları da getirecekler. Şöyle şu samanları şöyle toplarsam daha güzel olacak. otuz yedi tane saman. Toplayalım bunları. Yataklarımızı da bir yandan yapmaya başlayalım odunlarımız gelirken. Evet, samanlar geliyor. yirmi bir tane yatak yapmamız lazım arkadaşlar. Ama ondan önce ben şuraya oturma yerleri yapmak istiyorum. Biraz daha böyle evin önünü güzelleştirelim istiyorum. Bakın şu ahşap banklardan bir kütük bir kesik kütük lazımmış bunun için. O da var zaten bizde. Şöyle bir tane koyarız. Şöyle bir tane koyarız. Bunu yıkarız arkadaşlar. Çünkü o dibinde kaldı bankın çok. Hemen şöyle bir tane daha koyacağım. Evin önünde oturabilsinler istiyorum. Hatta belki içeride camların önünde bile oturmak isteyenler olabilir. Oradaki kütükleri alsınlar, ondan sonra kaldıralım. Şöyle camların önünde bile oturmak isteyen olabilir. Aynı şekilde bu camın önüne koyacağım. Şöyle geceleri belki oturup sohbet etmek isterler burada. Şöyle koydum. Tamam. İçerisi çok karanlık olsun istemiyorum. O yüzden şöyle dört köşeye birer tane meşale koyuyorum arkadaşlar. Burası bizi uzun süre götürür. yirmi bir kişiden çok daha fazlasını alır. Umarım yanmaz burası. <laughs> Meşalelerden. Evet, kütükler yapıldı bile. Yalnız ters oluyor.
Şimdi bunları şöyle şöyle koyalım.
Mokopona.
Haydi. Bu taraftan başlayalım bakalım yataklara.
Mipilin pona. Toki.
Evet, iki, üç. Şöyle şöyle yerleştiriyorum arkadaşlar.
Pona.
dört, beş, altı, yedi.
Mokopona. Sini. Aweka e ikimi.
Elimden geldiğince eşit koymaya çalıştım arkadaşlar yatakları. Umarım düzgün olmuştur.
Pona.
Bir tane de şuraya koyalım. Şimdilik ortayı boş bıraktım şöyle.
Sinapona alapona.
Buradan girince sağda ve solda yataklar var.
Sona ala.
Bunun için saman eksik diyor.
Sinapona ala.
Ee, samanımız hiç yok mu?
Mipilin pona.
Şurada bunlar saman değil mi? Aynen.
Oweka e ikimi.
Neden yapmıyorlar bunlar? Yapı olamaz saman.
Timposona pona.
Sanırım ıslak diyeyim samanlar.
Doki.
Henüz kurumadılar diye olabilir.
Timposona pona. Mipilin pona.
Şu anda yeşil görünüyorlar arkadaşlar.
Mokopona.
Kuruyor diyor. Peki.
Mipilin pona.
Kurusun.
Sinapilin pona.
Ondan sonra alıp koyacaklar.
Pilin pona.
Alt tarafta da çürümüş samanlar varmış.
Sinasona alasona.
Okey. Biraz daha şuralardan toplayabilirsiniz o zaman. Beklemeyelim. Şöyle on dokuz tane daha toplayın size zahmet. Evin içerisinde oturuyorsunuz çünkü.
Timposona pona.
E, buradaki ağaçları kestik. Huş ağaçlarını arkadaşlar. Kesince yeniden yetişmiyormuş mantıken. Ama toplarsak yeniden yetişecek arkadaşlar huş ağaçları. Bu arada bitkilerimiz çoğalmaya başlamış. Ben buralara yeni huşlar ek- ekeceğim. Şunlardan güzel odun çıkıyor. Şöyle elimizde tohum var diye hatırlıyorum. Ne oldu? Bir kabile daha tespit edildi. Alalım abi, tamam. Elimde yeterince tohum var. Şöyle şöyle. İki sıra daha gitsin hadi. Evet, yeteri kadar huş ekledik. Kabile nerede? Ben bakana kadar gitmedi diye düşünüyorum. Ha, buradalar, geliyorlar zaten. Gel abi, katıl bize. Bir kişi misin? Sadece bir kişiymiş. Okey. Şimdi birazcık sanırım hayvanımız eksik. Oo, bayağı eksik. Bayağı eksik. Bizim mızrakla ava çıkmamız lazım arkadaşlar. Bugün ekmek mekmek de yapmayı deneyeceğiz. Birisi katıldı kabileye. Şunu ve şunu avlıyorsunuz arkadaşlar. Hatta yapabilirseniz bunu da avlıyorsunuz. Oradan mızrakları kapıp kapıp gelin. Aynen. Atlı sapladı. İkinciyi saplayamadı. Biri düştü bile. Okey. Bunu da avlayacaklar. Şunu da avlamaya gidiyorlar. Bakalım. Evet, ona da sapladı. Güzel. Yeterince etimiz geliyor. Tamam, o işi de hallettik. Bankları da hallettik sanırım. Aynen, bankları da hallettik. Birazcık bir elma ağacı bulmam lazım ve bektaşi üzümleri bulmam lazım. Bunları bulursam tarlamız tamam olacak arkadaşlar. Bir elma ve bektaşi üzümü. Hatta burada varmış. Şunları toplayalım. Bakın ahududular. Şöyle yapsak. Ahududuların hepsini toplasak.
Ale e moku.
Ve ahududuyu da nereye koysak? Şöyle sadece buraya ahududu koyalım. Bir oyunu durduralım. Buraya sadece ahududu koyalım. Aynen. Getirip direkt buraya koysunlar. İç kısmında kalsın ki çürümesin. Şimdi bunları inceledik mi? Bunu bir incelesene. Hatta buna da öncelik verebiliyor muyuz? Aynen, öncelik verebiliyoruz. Şu gelincikleri bir inceleyelim. Bununla e, mekanımızı da bu arada dekore edebiliriz.
Taso me yo ale e moku.
Şöylesi gelincikler ekerek. Bakın.
Şöylesi gelincikler ekleyerek sağ solu güzelleştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle kapının önünde mesela üçer dörder tane gelincik olsun.
Pilin pona.
Nasıl olsa sağ, sağda solda gelincik bir sürü var.
Weka i mi. Sona. Sinasona?
Evet, şöyle gelincikler ekliyorum buraya.
Alasona?
Peki şimdi ben bir elma bulmaya gideyim. Elmaları da ekmeye başlayalım. Evet, hemen yolun karşısında gördüm bu arada elmaları. Şöylece toplayalım. dört elma ağacından elma toplayalım. Mamutlara yakalanmadan hızlıca e, elmalarımızı ekmeye başlayalım arkadaşlar. Çekirdekleri topladık mı ya?
Ina weka me.
Ya bunlar ne işe yarayacak ki? Bunlar sadece ekip biçmek için değil mi? Çekirdekle bir şey yapacağımızı sanmıyorum. Yemezler herhalde. <laughs> Bu arada buğdaylarımız da tamam. Şöyle yapacağım. O alandaki buğdayların hepsini toplayalım ve bir buğday araştırması yapabiliyorsak, yapabiliyorsak buğday araştırması da yapalım arkadaşlar.
Weka.
Elimizde kil ürünler var. Kil ürünleri de üretmeye başlayacağız. Burada burası ne için ne gerekiyormuş? Keten gerekiyormuş kazma için. Birazcık keten üretin abicim. Şöyle bir on tane keten üretin. Kazmamız ne kadar? Gerçi kazmamız da var ya. Mimeli virüse yakalandı. Hafif bir belirti gösteriyor. Yapma. Yapma. Şimdi şuradan bir taş vazo üretelim. Tamam mı? Bir tane fırınlanmış kase üretelim. Hatta iki tane üretelim. Tamam. Bir tane şundan üretelim. Artık bu neyse. Crucible diye yazıyor. Sanırım su içmeye yarayacak bir bardak. Bu arada sağda solda kil varsa toplayalım. Burada zaten varmış kilimiz. Bak şurada varmış. Bunları toplayalım. Şöyle bu killer önemli. Sabaha kadar bekleyin diyor. Gece toplayamıyoruz diyorlar. Tamam. Ben işaretleyeyim de siz toplarsınız. Okey. Elmalarımız geldi değil mi?
Sinasona alasona.
Şunlar ne? Buğday ekiyorlar. Ha tamam. Ha topladık. Dur. Topladıysak araştırma verelim. Nerede abicim buğdaylar?
Sinasona.
Bunlar keten. Bak bunu da araştırmamışız bu arada.
Sinasona. Sinapona alapona.
Çekiç. Taş çekiç. Hemen bunu araştıralım arkadaşlar. Bir de buğday araştıracağım. Buğdayı dışarıya mı koyuyorsunuz gidip? Yo. E buğday nerede? Aa yaptık bu arada kil kase.
Misona ala.
Kil kase mi bu ne? Vazo. Bununla bir şeyler taşıyabiliriz. Şuraya sadece buğday koymak istiyorum. Buğday. Buğdayları getirip buraya koysunlar. Ya toplamış görünüyorlar ama alıp tekrar mı ekiyorlar?
Misona. Sinapelin.
Ne yapıyorlar? Şunu depolayamıyor musun? Enteresan. Alıp tekrar... Aa çiçeklerimiz ekilmiş. Bak içeriği de kullanmaya başladılar. Yatıyorlar yorgun olanlar. Çiçekler tamam. Ben buğday göremedim arkadaşlar. Peki şu geceyi bir atlatalım. Elma bir gelsin. Ne oldu be? Birisi öldü ama yaşlılıktan öldü. Bizlik bir şey yok. Geceyi bir atlatalım arkadaşlar.
Nipelin pona.
Kabile uyuyor bakın burada. Sakin şekilde iki tane de samanımız eksik. Hemen şuradan iki tane saman toplasınlar da sabah olunca. Şöyle.
O iki yatağı da yapalım. Peki. Sabahı bekliyoruz. Evet, yavaş yavaş hava aydınlanmaya başladı. Günaydın arkadaşlar. Birisi çanak çömlek becerisini öğrenmiş. Şuraya yol yapmamışız. Şu kapıdan girecek bir yol yapalım arkadaşlar. Ne oldu? Birisi montaj becerisini öğrendi. Zanaat yapılacağını keşfetti. Ha, taş bal taş şeyi öğrendik. Çekici öğrendik arkadaşlar. Çekiç. Şuradan bakalım artık ne yapabiliyoruz? Taş çekiç. Hmm, keten meten lazım. Hadi şundan bir beş tane yap bakalım. Ee, bina yapımını hızlandırıyormuş diye yazıyor sanırım. Ben öyle anladım. Bundan beş tane üretelim. Ee, hayvanlarımız ne oldu? Hayvanlarımız tamam avlandı. Gayet iyi. Burada yemeğe de başladılar hatta. Çekiçlerimiz orada. İncelemediğim bir şey var mı diye bakacağım. Bu ne? Bunu buraya depolama abicim. Bunu nereye depola biliyor musun? Onu buraya depola. Stone hammer. Kazma hammer. Hammer'ları buraya topla abicim. Bak bunu buraya toplama. Onu alır kullanırsın birazdan. Şu arkadaşı bir inceleyemediniz. Değişik bir bitki bulmuştuk. Onu da bir inceleyin. Bu ne abi? Tavuk eti. E biriniz pişirin bari tavuk etini. Gelin burada. Tavuk eti pişir. Şöyle gelip samanları toplayalım. Bizim ekip nerede ya? Ha, elmaya gitmişler. Tamam. Elmaya gitmişler. Güzel. Çanak çömlek becerisi öğreniliyor. Buraya Bektaşi üzümlerimiz de ekilecek. Gelirken birazcık şöyle üzüm toplayabilirsiniz arkadaşlar. Bektaşi üzümlerinden. Getirip buraya ekersiniz, tamam mı? Hatta birazcık daha vereyim ben size oradan. Bektaşi görevi. Elmaları getirdikten sonra. Elma ağaçlarımız nerede peki? Elma ağaçlarımız burada. Evet, o elmalar geldi, ekiliyor diyor. Tamam, elmalarımız ekilecek. Şu birisi virüse yakalandı ya. Aa bak. Çömlek yapmış, gördün mü? Yaş kase. Kuruması lazım bunun. Kilden yaptığımız için şu anda yaş şekilde görünüyor. Buradan birisi inceleyecek. Sarımsak ve mürver lazım diyor bunun içinde. Enteresan şeyler öğrenmeye başladık. Yemek konusunu, ekmek konusunu bir türlü halledemedik. Halledeceğiz. Evet, elma ağaçlarımız dikilmiş arkadaşlar. Bakın minik minik fidanlar halinde burada duruyor. Biz diğer tarafla uğraşırken arkadaşlar elmaları dikmiş. Herkeste virüs oluşmaya başladı. Çok çabuk buğdayları getirin. Getirdiniz mi? Ne yapıyorlar onlar? Uzaktaki buğdaylara gitmişler. Geri mi dönüyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Burada da var. Bunları alacaklar galiba. Buğdaylar gelsin. Araştırma yaptık mı yapmadık mı bilmiyorum. Umarım yapmamışızdır araştırma. Ekmek işini o yüzden yapamıyoruz diye düşünüyorum ben. Buralara bir yere buğday gelecek birazdan. Bir arkadaş da müzik çalıyor, flüt çalıyor. Şu.
Flüt çalmayı öğrenmiştik ya. Bu müzik kabileyi bir arada tutmaya yarıyormuş arkadaşlar. Biraz daha mutlu oluyorlarmış. Çaldı çaldı gitti. Hah, buğdaylarım yetişti. Çok güzel. Uzaktan buğday almama gerek yok. Tamam, çok iyisin. Şimdi bak, sabah oluyor. Tamam. Hava aydınlanıyor. Bunları bir depolar mısınız abicim? Bak bunları bir toplayalım. Depomuza götürüp koyalım. Artık araştırabilmek istiyorum. Diğer görevler de bir bitsin yavaş yavaş. Şu buğdayları bir araştıralım. Yavaş yavaş toparlayalım. Buğdaylarım depolandı mı? Buğdaylarım depolanıyor. Evet, artık inceleyebiliyoruz arkadaşlar. Bir kişi gelip buğdayı incelesin. Çok hızlı incelesin. Nerede o? Burada bak. Burada buğdayı inceleyecek. Tamam mı? He. O yaptığımız vazo gibi kase vardı ya. Vazo gibi kase. Bu kaseye koyacak sanırım onu. Bilmiyorum ne yapıyor. Bunun içine koyacak diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle öyle. Bakalım bu bir incelesin. Ne oluyor be? Yere vuruyor. Tanelerini ayırmaya çalışıyor galiba buğdayı. Sanırım öyle bir şey arkadaşlar. Bu şekilde onun ufalandığını mı öğrenecek? Büyük ihtimalle. Yemeğimiz var mı? Yemeğimiz var. Peki boşta bir sürü insanımız var. Onlar mürver bulmaya gittiler. Bunlar sanırım biz bir şey yapmazsak karışmıyorlar ya bize. Baksana mamutun dibinde oturuyor çünkü bu kız. Evet evet, mamutlar kendi kendine takılıyorlar. Bizlik bir şey yok. Yorulanlar dinleniyor. Ee, şurası nasıl olmuş ama bahçemiz. Harika bahçemiz var ya. Sadece birazcık e, ayçiçeğimiz eksik. Hemen ayçiçeklerini de şuradan toplayayım. Hafif bir virüse yakalandı. Kendi kendine geçiyor ya virüs. Şuradan ayçiçeklerini topluyorum. En azından orası da ekilmiş olsun. Bu arada aloe vera buldum. Ee, şifalıdır diye düşünüyorum aloe vera. Yani bu bir işe yarar herhalde. Toplayabiliyor muyuz peki bunu? Bu kadar uzaktan toplayabiliyorlar. Da alıp götürürler mi? Mekana çok uzak olursak götüremiyorlar. Pancar kökleri. Toplayalım. Okey. Yavaş yavaş gelirler herhalde buraya. Buralarda ne var? Buralarda pek bir şey göremiyorum abicim. Bu ne? Bir işe yaramaz. Gidiyorlar mı toplamaya? Evet gidiyorlar ama çok uzak. Öncelikle ayçiçeklerini toplayacaklar. Peki toplasınlar bakalım. Biz şu buğdayın incelenme işini bir bitirelim. Ondan sonra yolumuza devam edelim arkadaşlar. Ee, minik kardeşimiz aloe vera getiriyor. Oyunu bir durdurayım. Bunun elin, elinde aloe vera var sanırım. Ne bu? Ne getiriyor? Teslim ediyor. Ayçiçeği getiriyormuş. Ee, ayçiçeklerini ve aloe veraları içeriye depolayacağım. Bu ne abicim?
Komposto. Ha, komposto aleti vardı bizde. Bir dakika, bir komposto aleti yapalım. Şu. Komposto aleti. üç tane kesik kütük diyor. Bunu nereye yapabiliriz? Şöyle tarlanın yanına yapalım arkadaşlar. Şuraya. Kompostolarımız. Şöyle şöyle kompostolar, tamam mı? Evet, onları da getirip koyacaklar oraya. Evet, bu ablam hala çalışıyor. Hala keşfedemedi. Keşfetsin bakalım. Keşfetsin bakalım. Ekmeği nasıl yapacağız? Ee, bu arada o çalışırken size bahçemi göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın son iki elma ağacım kaldı burada. Onlar ekiliyor ve çiçeklerimiz de ekiliyor. Şuraya bakar mısınız? Kendi ürünümüzü kendimiz üretiyoruz. on numara görüntü değil mi? Oyun çok güzel ya. Şu görüntü mutlu ediyor yani. Minik bir hızlandır. Bakalım nasıl olacak. Bunun için bir ateş gerekli olacak mı? Evet. Bazı otların tohumlarının besin değeri vardır ve kabileniz onları daha kolay çıkarmayı keşfetti. Kabuklu buğday çıkarmayı öğrendik. Bunun içine doldurdu arkadaşlar. Ve götürüyor buraya. Bunu incelememiz gerekiyor mu? Kesinlikle. Mesela buraya vazoları koyuyor değil mi bu adam? Getirsin koysun, dur. Kabuklu buğday falan filan hepsi burada duruyor. Güzel. Şimdi şunu bir inceler misin? Onu bir incele. Birine de mesela artık kabuklu buğdayı öğrendik ya. Bundan mesela kabuklu buğday craftla diyoruz değil mi? Onu peki şurada craftlatabiliyor muyuz? Yine her zamanki gibi. Aynen öyle. Buradan mesela on tane kabuklu buğday craftla bakalım. Bunun için vazo gerekli diyor. Hemen buradan vazo craftlayalım. on tane de. Onun için de kil gerekli diyecek. Bak birisi öksürüyor, duydun mu? Killerimiz var. Şu ikisini toplayın. Şunu da toplayın. Şuralar hep kil mi? Aynen, bunlar kil abicim. Bunları toplayalım. Güzel. Tamam, onları bir hızlıca toplayalım size zahmet. Ee, çok fazla görevimiz yok. Dinlenenler de var. Ayçiçeklerin ekimi bittiği zaman burası çok daha güzel görünecek. Bu arkadaşım eksin. Yeterince kazmamız, baltamız, her şeyimiz var. Şimdi o inceleyen kadın nereye gitti? Vazoyu. Aldı götürdü, bir yerde inceliyor. Ama nerede? Bulamıyorum arkadaşlar. Bir yerde inceliyor. Birazdan... Ha, şurada. Ha, bakın biz geçtiğimiz bölüm şey yapmıştık. Taş öğütücü yapmıştık. Bakın. Şu. Ee, kumu buraya, pardon, buğdayı buraya döküyor, unu. Un ürettik biz. Bakın şunlar. Bunlar öğütme taşı. Unları alıyor. Öğütme taşına döküyor. Burada öğütüp Ee, kabuklu buğdayı un haline getirecek. Çok iyisin. Sabah olunca yapar ama bunu. Artık yatarlar diye düşünüyorum. Peki yatsınlar, sabah olsun, şu kabuklu buğday işine bakalım. Çok güzel oluyor ya. Evet, günaydın efendim. Sabah oldu. Ee, bir yandan burada vazo üretiliyor. Bu arkadaş vazo üretiyor. Bir yandan da buğdaylarımız bakın. Sesi duyuyor musun? Harika bir şekilde buğday üretiliyor burada. Un üretiliyor. Buğday demeyeyim de yanlış bir cümle olur. Şurada da kompozit yerlerim. Komposto. Kompozit ne? Komposto yerlerimiz yapılıyor. Bunun için kesik kütük lazım. Kesik kütüğe birilerini göndermiştik. Henüz gidip kesmemişler. Çok fazla iş verdiğimiz için önce elindeki işi bitirip sonra yapmaya çalışıyor. Bu arkadaş kafasına koyduğu ayçiçeklerini illaki ekecek. Komposto yeri ya gübre gibi bir şey herhalde ya. Komposto dediği bilmiyorum. Tam anlayamadım da. Yapsın bakalım. Bunlar ne getiriyor uzaktan? Ben ne işaretlemişim orada? Bir kabile tespit edildi. Onu gidelim. Ne bunlar? Pancar kökleri. Okey. Kabile nerede abi? Gel. Sen nereden geliyorsun ya? Oradasın. Karşıdan geliyorsun buraya. Tamam. Evet. Virüse kapılanlar kendiliğinden iyileşiyorlar. Anlamadım. Nasıl iyileşiyorlar bilmiyorum. Bahçem muhteşem görünüyor abi ya. Bura neymiş lan? Huş ağacı. Okey. Bunlar da huş ağacı. Oo, bir sürü huş ağacım var. Oduna ihtiyacım olduğu zaman direkt keseceğim. Önce tabii ki tohumlarını alacağım. Sonra keseceğim. Birisi yaralandı mamut tarafından. Bak vallahi saldıracağım en son size. Sonraki bölüm belki bir mamut avlamayı deneyebiliriz. Çünkü bakın mızraklarımıza arkadaşlar. bir milyon tane, yirmi iki tane mızrağımız var. Zaten kişi sayımız yirmi bir. Ama hepsi gitmez avlanmaya. Vazo üretilmeye devam ediliyor. Bu arkadaşım da hala unu keşfedemedi. Bir keşfetsin. Bir keşfetsin bakalım neler olacak. Evet, bitmek üzere arkadaşlar araştırmamız. Sonunda unu keşfedeceğiz. <laughs> Kabilemiz unu keşfediyor ve evet, toz haline getirmek tohum ve tahılları açığa çıkarmak için faydalıdır. Öğütme taşını geliştirerek öğütme işlemini çok daha kolay hale getirdi. Ne öğrendik? Un. Güzel. Şimdi şu tarlama bir bakar mısınız? Ekilecek hiçbir şey kalmadı. Şurada minik bir sadece ekim olamaz, ayçiçeği gerekli diyor. Bunu da ben o zaman iptal ediyorum. Orası kötü görünmesin. Ekimlerimizin hepsi bitti. Kendi buğdayımızı üretiyoruz. Ahududularımız, elmalarımız, buradan ketenlerimizden ip üretiyoruz. Ağaçlarımızdan tohum alıp odun kesiyoruz. Yine aynı şekilde huş ağaçlarımız devam ediyor. Şimdi una bir bakalım. Bu arada kil kaselerimiz de yapılmaya devam ediyor. Gördüğünüz gibi dizmişler buraya.
Şimdi biz ekmeği büyük ihtimalle burada yapacağız diye düşünüyorum. Yo, orada yapamıyoruz. Peki buralarda yapabilir miyiz? Ekmekle ilgili bir şey. Ha, un. Evet, unu keşfettin diyor. Kabuklu buğday ve bileme aracı lazım bunun için diyor. Şöyle bir on tane un üretiyorum. Tamam mı? Bunun için de tabii ki şu öğütmeden lazım. on tane de öğütme aracı. Öğütme aracı için ne lazımdı? Bir dakika, onu okumadım. Ee, büyük taş ve yontma aracı lazım. Large, ha büyük taş tamam toplayacağız. Yontma aracı ne? Yontma aracı, aracı şu. Bu her şeye lazım oluyor. Bundan yirmi tane yapalım. Ee, o zaman şey yapmamız lazım. Buradan birazcık maden çıkarmamız lazım ve bunlara da öncelik vermemiz lazım. Ya bu mamutlar yine mi geldi ya? Bu taraftakiler gitmişti. Geri geldiler. Kaç kişiyiz abicim? yirmi bir kişi olarak yaşantımıza devam ediyoruz. Çok hızlı taşları kazmaya gidebilir mi birileri? Size zahmet. Şu kompostoları aslında iptal mi etsek ya? Hazır mı lan? Yapıyor mu acaba? Anlayamadım. Evet, taş çıkarmaya gittiler. Buradan büyük taşları alıp getirecekler. Onlardan e, unu böyle öğüteceğimiz taş yapacağız. Ve küçük taşlardan da araçlar, aletler yapacağız arkadaşlar. Şu anda kazma işlemi devam ediyor. İki kişi kazacaktı ama bir kişi niye gitti onu anlamadım. Bunlar ne getiriyorlar buradan bu kadar? Yolumuzu da bitirmişler bu arada ha. Ha, kil getiriyorlar. Baksana yola abicim. Köyden öbür köye yol yapmışım. Şunlar çok yorgun. Bunların gelip dinlenmesi lazım ama uykuları gelmiş, orada yatıyorlar. Vazo yapabilmem için bana kil lazım diyor. Tamam. Hallederiz. Bir madencilik atadım. Şurada diplomasiye çok fazla. on dokuz kişi diplomasi diyor arkadaşlar. Bu diğer sapiensleri katılmak için ikna eder diyor. Ben bunları böyle bir milyon kişi de bundan olmasına gerek yok bence. Şu diplomasiyi iptal edelim. Hatta bu başka bir şey yapamıyormuş. Küçükmüş bu. Bunda diplomasi yokmuş. Bak, diplomasiyi iptal edelim. Maden çıkartsın, tamam mı? Ondan sonra diplomasiyi iptal edelim. Kaya işleriyle uğraşsın. Tamam. Şimdi iki üç tane daha madenci olması lazım. Buradan kazmaları alıp, kazmamız varsa. Şurada var iki tane daha kazmamız. Onları alıp gelmeleri lazım. Ellerindeki işleri bitirince şurada odunları taşıyorlar. Bu odunları taşıyınca gelip oradan maden çıkartacaklar. Bu da tek başına burayı parçaladı. Sana helal olsun. Kırılacak o taş şimdi. Ve sonra buraya geçecek. Hadi kız parçala artık.
Hadi, çok az kaldı. Ha, teker teker mi çıkartıyorsun? Mamutlar geliyor arkadaşlar sol taraftan. Hava karanlık olduğu için çıkaramayacak. Ertesi günü beklememiz lazım. Ertesi günü bekleyelim. Şu ekmek işini bir halletmek istiyorum ben. Çok hızlı bir şekilde. Evet, bu arada kabilemiz çok fena şekilde çalışıyor sevgili arkadaşlar. Rollerin kısa yolunu buldum. Bakın şuraya geldiğimizde Sapienslerden teker teker rol atamaktansa rollere gelip direkt buraya tıklayıp mesela ekim diyoruz. Ekimde üç kişi çalışıyormuş. Buradan tak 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 işaretlersek ekime bir sürü insan atayabiliyormuşuz. Ben şöyle yaptım. Ee, mızrak avına on beş kişi atadım arkadaşlar. Buradan istersem daha da atayabilirim. Burada mızraklarımız çok fazla. yirmi iki tane mi? yirmi iki tane mızrağımız var. Ve buradaki mamutlar bize çok yaklaştı. Diğer bölümde yirmi iki kişiyle bir mamut avına gitmeyi deneyebiliriz. Ee, burada da çanak çömlek üretiyorum ama birazcık bu çok uzun sürecek. Yeni insanlar atadığımız için bakın hepsi sıfırdan un üretmeyi öğreniyor. Onu ürettikten sonra da kabuklu buğday üretmeye birilerini atacağız. O da birazcık uzun sürecek. Hatta buraya atayalım.
Sina pilin sini.
Ee, şöyle beş tane de buradan kabuklu buğday üretilsin.
Pilin pona.
Daha sonra da buradan un üretilecek arkadaşlar. Şöyle.
Sona ala.
Şuradan da işte on beş tane un üretilecek mesela.
Sona.
Ondan sonra da ekmek yapacağız. Kabuklu buğday gerekli diyor.
Weka e iki.
Onun için işte bu gerekli.
Mokopona.
Burada bir bölüm sonu yapalım o zaman. Ekmeğe diğer bölüm başlayalım.
Pilin pona.
Unlarımızı üretmeye başladık bu bölüm.
Sona ala.
Diğer bölüm ekmeğe başlayacağız. İçeride yeteri kadar yiyeceğim şimdilik var.
Doki.
Ekim alanlarımız falan tertemiz. Her şey çok iyi devam ediyor. Burası bölüm sonu olsun. Güzel geliştik. Sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki bölümde mutlaka görüşelim efendim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.